فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِشَةٍ رَادِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ. Kimin terazisi, sevap terazisi ağır gelirse فَهُوَ فِي عِشَةٍ رَادِيَةٍ, o çok güzel bir maişet sahibidir. Ona razı olacak şekilde bir maişet sahibidir. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Kimin sevap terazisi de hafif gelirse, günah terazisi ağır gelirse o ümme sahiptir. وَمَا اَدْرَاكَ مَا هِيَ. Mahiye ne olduğunu biliyor musun ya Muhammed? Narun hamiye. Allah cevap veriyor. Çok şiddetli, hararetli bir ateştir. Onun yeri orasıdır buyuruyor Allah-u Zülcelal ayeti kerimede. Onun için tövbe, tövbe bizim çaremizdir. Tövbe etmesek bu ahiri zamanda, bu ortamda günahlar çoktur. Günah mutlaka kıyamet gününde ağır basacak sevaplara. Onun için Allah merhamet sahibidir. Babamızdan, annemizden bize daha şefkatli ve merhametli olduğu için tövbe kapısı açmıştır bize. Bu tövbe kapısından, merhamet kapısından istifade edelim. Her mümin olarak ondan istifade etmesi lazımdır. وَلَا تَقْنَتُ مِنْ رَحْمَةِ اللّٰهِ. Allah'ın rahmetinden umutsuz olmayın buyuruyor Allah-u Zülcelal. Onun için birbirimize öyle anlatalım. Tövbeyi, tövbeye davet edelim. Tövbe ettiği zaman kişi inşallah Teala Allah'ın kuvvetiyle o kişi kıyamet gününde onun terazisi, sevap terazisi ağır gelecek inşallah Teala. Çünkü tövbe sahibidir. Daima tövbe ettiği için günahlar af oluyor. Hatta günahın yerinde de Allah sevap yazıyor. O günahlar da sevap terazisine girecektir. Böyle bir fırsat var iken yapmamak ne kadar yanlıştır. Hamdü sena edelim. Allah'a Zülcelal şükür edelim. Ki bak Allah size nasip etmiş, buraya gelmişsiniz. Allah-u Zülcelal tövbeyi nasip etti, buraya gelmişsiniz. Onun öbürlerine de anlatın. Onlara da Allah nasip etsin. İnşallah Teala dua edelim onlara da. Onlara da tövbeyi nasip etsin. Tövbe Allah-u Zülcelal bir kişiye nasip ettiği zaman önceden Allah sevmiş onu affetmek için.
Yani ben bu kulumu affedeceğim, İrade ediyor Allah-u Zülcelal. Sonra tövbe etme ilhamı onun kalbine atıyor. Demek ki inşallah Teala daha evinizdeyken Allah sizi affetti. Böyle affetti ki size ilham verdi buraya gelmesi için. Yoksa bazı insanlar vardır, on, sizin mesela buraya geldiniz, onlar da kötü yere gidiyorlar. Allah'ın gadabi yağdığı yerlere gidiyorlar. Allah-u Zülcelal de sizi rahmet yere yağdığı yere getirdiniz. Demek ki Allah-u Zülcelal sevmiştir sizi affetmek için inşallah Teala.